Herkese merhabalar. 6. sınıfa giden sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda sizlerle 6. sınıf Türkçe ders kitabımızın 3. temasında yer alan Adil Ülke isimli metnimizin sorularını cevaplandıracağız. Düşünelim, tartışalım köşemizdeki 3 sorumuza bir bakalım. Birinci sorumuz adalet nedir? Bakalım. Adalet en geniş bağlamda hem adil olanın sağlanmasını hem de felsefi açıdan neyin adil olduğunun tartışılmasını içerir. Adalet kavramı etik, akılcılık, hukuk, din, eşitlik ve hakkaniyeti de içeren birçok alana, farklı görüşlere ve perspektiflere dayanmaktadır diyebiliriz. İkinci sorumuz, adaletin toplum hayatındaki önemi nedir? Adalet toplumun oksijenidir. Adalet olmazsa toplum nefes alamaz, gelişemez. Demokrasi ve barış toplumdaki bireylerin adalet duygularının gelişerek vicdanlı olabilmeleriyle mümkündür. Modern toplum adaletle gelişir diyebiliriz. Üçüncü sorumuz, hür yaşamak ne anlama gelmektedir demiş. Biz de şöyle demişiz. Hür yaşamak bir bireyin kimsenin kimsenin baskısı altında kalmadan haklarını sınırsızca kullanmasıdır. Hür yaşamanın bir diğer adı özgür yaşamaktır diyebiliriz. Metnimizi sessizce okuduğunuzu farz ediyoruz ve sorularımızı cevaplandırmaya devam ediyoruz. Birinci etkinliğimize başlıyoruz. Metindeki anlamını bilmediğiniz kelimeleri aşağıdaki peteklere yazınız demiş. Elbette herkes kendisine göre kelimeler seçecektir. Ama ben örnek teşkil etmesi açısından bu kelimeleri seçtim. Hür olmak, çiftçi, hakim, sahip, öneri. Hür olmak ne demek? Hür olmak, özgür olma durumu demektir. Bu benim yorumum. Sözlük anlamı bu. Hür kelimesi Türkçe'de azat, salınmış, serbest, köle olmayan anlamına gelir diyebiliriz. Çiftçi, geçimini topraktan kazanan kişidir diye tahmin ettik. Sözlük anlamı geçimini toprağı ekip biçerek sağlayan kimse imiş. Hakim, adaletle karar veren kişi demektir. Sözlük anlamı hakimler kanunlara uygun bir şekilde davaları yönetirler ve hukuki kararlar verirler. Mahkeme duruşmalarını yönetir, kanıtları değerlendirir, hukuki gerekçeleri inceleyerek karar verirler diyebiliriz. Sahip kelimesinin tahmin ettiğimiz anlamı elde etmiş kişi. Sözlük anlamı herhangi bir şey üzerinde iyiliği bulunan, onu yasalara uygun olarak dilediği biçimde kullanabilen kimse diyebiliriz. Ve son olarak öneri, bizim tahminimiz teklif, tavsiye. Sözlük anlamı kabul edilmesi için öne sürülen görüş, düşüncedir dedik. Birinci etkinliğimizi tamamlamış olduk.
Ama bitmedi. Kelimelerin tahmin ettiğiniz anlamlarıyla sözlük anlamlarının örtüşüp örtüşmediğini belirten aşağıdaki tabloyu doldurunuz demiş. Hepsi örtüşüyordur bizim tahminlerimize göre. İkinci etkinliğimiz, aşağıdaki öykü haritasını metne göre doldurunuz demiş. Adil Ülke isimli metnimizin konusu Fatih Sultan Mehmet'in döneminde adalet diyebiliriz. Olay, iki mahkumun Fatih dönemindeki adalet üzerine hayran kalmaları, adalet düzenine hayran kalmaları diyebiliriz. Olayın geçtiği yer ve zaman Fatih Sultan Mehmet zamanındaki dönemdir. Zamanımız bu ve mekan da Bursa'dır diyebiliriz. Kahramanlarımız hakim ile çiftçi ve iki mahkum. Ana düşüncemizde adalet bir ülkenin temelidir diyebiliriz. Üçüncü etkinliğimiz, aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız demiş. İki tutuklu neden hapisten çıkmak istememektedir diye bir sorumuz var. Bu iki tutuklu o dönemde adaletsiz bir yönetim gördükleri için hapisten çıkmak istemezler. Fatih Sultan Mehmet Bizanslı iki adamın ülkenin mahkemelerini gezmelerini neden istemiştir? Ülkedeki adalet sistemini ve gelişen hukuk durumunu anlamaları için diyebiliriz. Hakim yaşlı çiftçiye atın parasını neden ödemiştir? Yerinde olmadığı için. Yerinde olsaydı adaleti sağlayabilirdi. O yüzden ödemiştir diyebiliriz. Bizanslılar neye çok şaşırmıştır? O dönemdeki adalet sisteminin mükemmelliğine şaşırmışlardır diyebiliriz. Fatih Sultan Mehmet'in yerinde olsaydınız bu iki suçluya nasıl davranırdınız demiş. Şöyle dedik, ben olsam onlara bir yaşam hakkı daha tanırdım. Kimse suçlu yaşamak, dört duvarda kalmak istemez. Bu mahkumlara adaleti gösterir ama suçları yenilerlerse çok büyük ceza alacaklarını söylerdim diyebiliriz. Dördüncü etkinliğimiz, aşağıdaki kelimeleri bulmacada bulup işaretleyiniz demiş. Bu kelimeleri biz bulmacada bulduk ve yerlerine işaretledik. Sizler de takip edip ilgili yerleri işaretlersiniz. Ben hepsini tek tek okumayayım. Bunları birer cümle içerisinde kullanmamızı istemiş. Merhamet kelimesini şöyle dedik. Merhamet insanlığa duyulan sevginin en temel göstergesidir dedik. Dürüstlük, dürüstlük her ilişkinin sağlıklı bir temelinde yükselir dedik. Anlayış, anlayış insanlar arasında anlaşmazlıkları çözmek için hayati bir öneme sahiptir diyebiliriz. Şöyle.
Vicdan, vicdan doğru ve yanlışı ayırt etmemize yardımcı olur dedik. Acıma, acıma yardıma ihtiyaç duyanlara uzanan bir dost elidir dedik. Hak, hak her bireyin insan haklarına saygı gösterilmesini talep eder dedik. Eşitlik, eşitlik herkesin aynı fırsatlara sahip olması gerektiği bir ilkedir. İnsaf, insaf adaletin teminatıdır ve insanların adil bir şekilde değerlendirmemizi sağlar dedik. Objektiflik, objektiflik bilgiyi doğru bir şekilde değerlendirmemizi sağlar. Hakkaniyet kelimesi, hakkaniyet toplumun her kesimine adil davranılmasını talep eder. Güven kelimesini de şöyle dedik. Güven sağlam ilişkilerin temelini oluşturur dedik. Beşinci etkinliğimiz aşağıdaki cümleleri cümlenin bağlamına uygun bir şekilde tamamlayınız demiş. Bakalım, adil bir insan bir görevi başkalarıyla paylaştığında üstüne düşen görevi yerine getirir. Kendi işini başkalarının üzerine atmaz. Çünkü adil insan sorumluluklarını bilir dedik. Hak ve eşitlik kavramını bilen bir insan güçsüz birine haksızlık yapıldığında araya girer ve haksızlığa uğrayan kişinin hakkını korumaya çalışır. Çünkü bir gün aynı şeyin kendi başına geleceğini de anlar dedik. Erdemli bir insan başkasına haksızlık etmez. Örneğin sevdiği arkadaşlarına oyunlarda ayrıcalıklı davranmaz. Çünkü adalet duygusunu ön plana koyar. Sıradaki cümlemiz, özgürlük başka hiçbir varlığın haklarına zarar vermeyecek şekilde davranmaktır. Örneğin çevremizdeki insanlara saygısızlık yaparsak başkalarının haklarına saygısızlık etmiş oluruz dedik. Diğer bir cümlemiz, özgür insanların özgür yaşama, sağlık hakkı, eğitim hakkı, sağlık hakkı, sağlık hakkını iki defa yazmışız gibi hakları vardır diyebiliriz. Diğer bir cümlemiz, bilinçli bir insan yaşadığı dünyanın sadece insanlara ait olmadığını bilir ve hayvan haklarına saygı gösterir. Onların hayatını olumsuz etkileyecek şiddet, kötülük gibi davranışlardan uzak durur diyebiliriz. Son cümlemiz, sorumluluklarının ve haklarının farkında olan insanların temel özellikleri şunlardır. Adaletli olma, hak yememe, saygılı olma, bütün canlıları sevme.
Altıncı etkinliğimizde bir metnimiz var. Bu metni sizin okuduğunuzu varsayıyorum. Okuyun arkadaşlar. Soruları ondan sonra cevaplamaya başlayın. Birinci sorumuz, leylek sofradan neden hiçbir şey yemeden kalkmıştır? Çünkü onun gagasını sokamayacağı bir kapta yemek verilmiş diyebiliriz. Tilkinin davranışı misafirperverlik örneği midir? Açıklayınız demiş. Hayır, değildir. Çünkü misafiri düşünmeme davranışını göstermiştir. Üçüncü sorumuz, leylek tilkiyi evine neden davet etmiştir? Ona bir ders vermek, yaptığı yanlışı anlaması için davet etmiştir diyebiliriz. Dördüncü sorumuz, leyleğin davranışı doğru mudur? Bence doğrudur. Çünkü bazen insanlara yaptıkları davranışların yanlışlıklarını göstermek gerekir diyebiliriz. Beşinci sorumuz, leyleğin yerinde olsaydınız ne yapardınız? Ben olsam ben de öyle yapardım. Önce çağırır, ona dersini verir, sonra da onu güzelce ağırlardım. Utanmasını sağlardım demişiz. Leylek ve tilki ne yapsalardı doğru yapmış olurlardı. Tilki leylek ilk geldiğinde onun rahatça yiyebileceği bir kapta yemek ikram etmeliydi. Leylek de öc alma değil, ders verme amaçlı misafir etmeliydi dedik. Yedinci etkinliğimiz, aşağıdaki görselin vermek istediği mesajlar neler olabilir? Şöyle bakıyoruz. Teraziyi el birliğiyle kaldırıyorlar. Yani eşitliği, adaleti bütün insanlar el ele vererek kurabilirler. Anlayışını yansıtmaktadır bu resim diyebiliriz. Sekizinci etkinliğimiz, aşağıdaki cümlelerde yer alan isim ve sıfat tamlamalarını bulup altlarını çiziniz demiş. Bakalım arkadaşlar. Bir zamanlar ormanın birinde kurnaz mı kurnaz bir tilki yaşarmış. Bir zamanlar sıfat tamlaması. S yazayım altına. Ormanın biri isim tamlaması. Kurnaz mı kurnaz bir tilki sıfat tamlamasıdır. Nasıl tilki? Kurnaz mı kurnaz bir tilki. İsim tamlamalarında ikinci kelimede iyelik eki vardı. Sıfat tamlamalarında bu durum yoktu. Bu tilki bir gün komşusu Leyleği yemeğe çağırmış. Bu tilki sıfat tamlaması. Bir gün sıfat tamlaması. Başka yok. Leylek seve seve tilkinin davetini kabul etmiş. Tilkinin daveti isim tamlamasıdır. Başka bir tamlama yok. Giyinmiş, süslenmiş, tilkinin evine gitmiş. Tilkinin evi isim tamlamasıdır. Leyleğin karnı çok acıkmış. Leyleğin karnı isim tamlamasıdır. Yemekler dümdüz tabakların içindeymiş. Dümdüz tabaklar nasıl tabaklar? Dümdüz tabaklar sıfat tamlaması. Tilki leyleğin haline kıs kıs gülüyormuş. Leyleğin hali isim tamlamasıdır.
Tilki büyük bir iştahla sofraya oturmuş. Büyük bir iştah. Nasıl iştah? Büyük bir iştah. Sıfat tamlaması. Leylek uzun gagasıyla yemeği rahatça yemiş. Uzun gaga. Sıfat tamlaması. Nasıl gaga? Uzun gaga. Dokuzuncu etkinliğimiz ve son etkinliğimiz aşağıdaki resimlerin vermek istedikleri iletiyle ilgili düşüncelerinizi anlatan bir yazı yazınız. Yazarken yazım kurallarına dikkat ediniz demiş. Birinci resmimize bakıyoruz. 3 tane adam var. Üçüne de eşit tabure verilmiş. Fakat bu eşitlik ihtiyacı gidermemiş. İkinci resmimize bakıyoruz. Adamın birisine hiç verilmemiş. Birisine bir tane, birisine de iki tane tabure verilmiş. Aslında eşit davranılmamış. Birisine hiç tabure düşmezken birisine iki tane tabure düşmüş. Ama gördüğünüz gibi ihtiyaç giderilmiş. Üçü de görebiliyor. Buradan yola çıkarak bizler de şöyle dedik. Eşitlik adalet midir? İlk resme baktığımızda herkese eşit davranılmış ve aynı ölçülerde sehpalar verilmiş. Bu durumda ihtiyacı olan da olmayan da bunu kullanmış. Bu eşitliktir. Adalet değildir. Camiden çıkarken herkese 38 numara ayakkabı giyeceksiniz demek eşitliktir. Ama adalet değildir. Adalet nedir o zaman? İkinci resimden de anlaşıldığı üzere herkese hak ettiğini vermektir. Yani haklıya hakkını teslim etmektir diyebiliriz. Tamam. Sevgili gençler, 3. ünitenin bir metninin daha sorularını cevaplandırmış olduk. Umarım faydalı olmuşuzdur. Faydalı olduysak abone olmayı unutmayınız lütfen. Kalın sağlıcakla.